Selam arkadaşlar, YouTube kanalım Kelime Ritmikası'na hoş geldiniz. Bugün yine sizler için kalplere dokunacak duygusal bir aşk hikayesiyle karşınızdayım. Bir mektup, bir hayat başlıklı bu hikaye, imkansız gibi görünen bir aşkın mucizelere nasıl dönüştüğünü anlatıyor. Ama videoya geçmeden önce, eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız ve ruhunuzu besleyen hikayeler duymak istiyorsanız, hemen şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta en özel hikayeler ve aşk sözleriyle karşınızda oluyorum. Ve şimdi sözü fazla uzatmadan hikayemize geçelim. Bu hikaye iki yabancının mektuplarla başlayan ve yıllar süren bir aşk hikayesini anlatıyor. Yıl 1975, genç bir kız olan Ayla ailesinin zoruyla kasabaya taşınır. Yeni çevresiyle alışmaya çalışırken eski bir kitapçıda unutulmuş bir mektup bulur. Mektup yıllar önce yazılmıştır ve yazan kişi büyük bir aşkla sevdiğini ama ona asla ulaşamayacağını anlatmaktadır. Ayla mektubu okudukça yazanın hislerini kendi kalbinde de hissetmeye başlar. Adeta bu meçhul kişiye bağlanır. Günlerce düşünür ve sonunda bir karar verir. O mektubu yazan kişiye ulaşmalıdır. Ancak işler hiç kolay değildir. İsim yok, adres yok. Sadece mektubun sonuna eklenmiş şu cümle vardır: Bu mektup bir gün bir kalbe ulaşacak. Ayla, kitapçının sahibiyle konuşur ve yıllar önce buraya sıkça gelen bir gencin bu mektupları bıraktığını öğrenir. İsmi Mehmet'tir. Mehmet'in ise ailesinin zoruyla şehirden ayrıldığını ve kimsenin ona dair bir şey bilmediğini öğrenir. Ayla her fırsatta Mehmet'i bulmaya çalışır ama hiçbir ipucu bulamaz. Umudunu kaybettiği bir anda tesadüfen katıldığı bir sergide bir tablo dikkatini çeker. Tablo mektubun son cümlesiyle imzalanmıştır. Bu mektup bir gün bir kalbe ulaşacak. Ayla hemen tablonun sahibini sorar ve nihayet Mehmet'i bulur. Yıllar sonra iki yabancı gibi karşılaşırlar ama aslında kalpleri birbirine çoktan dokunmuştur. İmkansız gibi başlayan bu hikaye şimdi büyük bir aşka dönüşmüştür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşkın sınır tanımadığını ve bazen bir mektupla bile bir kalbin değişebileceğini gördük. Eğer bu hikaye sizi de duygulandırdıysa hemen şimdi aşağıda çıkacak olan beğen butonuna tıklayarak yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videolardan anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgi ve saygıyla kalın.